Cuma günü gelen iki veri piyasaları korkuttu Amerika'da. Bir tanesi istihdam verisiydi. yüz elli beş bin civarı bekleniyordu. iki yüz elli bin üzerinde geldi. Şok oldular. Yani yeni yaratılan tarım dışı istihdam beklenenin çok üstündeydi. Bu piyasaları bir korkuttu. Daha sonra bir de Michigan Üniversitesi'nin düzenli yaptığı enflasyon anketinde katılımcılar enflasyonla ilgili beklentileri yüzde üç nokta iki olarak koydular. Bu da yine umulanın epey üzerindeydi. İşte bu iki veri piyasaları korkuttu. Hem hisse senetlerine hem Amerikan tahvillerine ciddi satış geldi. Öte yandan Amerikan hazine kağıtlarının faizleri yükseldi. Ortalık birbirine girdi. Peki bütün bunlardan nasıl çıkarımlar yapmak lazım? Bizi neler bekliyor? Bu hafta veri akışının çok yoğun olduğu bir hafta ve bütün bu biraz önce bahsettiğim indikatörler üzerinde çok ciddi etkileri olacak veriler geliyor. En başta tüketici fiyatları enflasyonu geliyor çarşamba günü ama onun dışında da veri akışları var. Bu veri akışları neler olduğunu ve olası etkilerini bugün canlı yayında değerlendireceğim. Canlı yayın saat on altı otuzda başlayacak. on sekize kadar sarkıyoruz orada aşağı yukarı. Canlı yayının ilk yarım saatini eğer tamamını izleyemeseniz bile sonradan mutlaka izleyin. Orada çünkü piyasalarla ilgili detayları ben anlatıyorum. on altı otuz on yedi arası bölüm bu. on yediden sonra soru cevaba geçiyoruz. O yüzden ilk yarım saatini mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bu videonun da tamamlayıcısı olacak. Ama biz bu videoda bu faiz meselesini ele alacağız. Bu faizler neden ürkütücü hale geldi Amerika'da? Amerikan Merkez Bankası faizleri düşürmesine rağmen hazine kağıtlarının faizleri neden yükseliyor? Bunun Amerika'da mortgage gibi, otomobil kredileri gibi krediler üzerindeki etkileri neler? Piyasaları bu neden korkutuyor? Hisse senetleri neden düşürüyor? Ve bu iş ne zaman biter? Amerikan tahvilleri şu anda aslında iyi bir yatırım fırsatı oluşturmaya başladı mı? Bütün bunları konuşacağız. Elbette anlatacaklarım yatırım tavsiyesi değil ama ilginç şeyler söyleyeceğimi tahmin ediyorum. Hazırsanız başlıyoruz. Önce bir Amerikan hazine kağıtlarının faiz oranları neden hisse senetlerini olumsuz etkiliyor ona bakalım. Herhangi bir şirketin hisse senedinin değeri neye göre oluşur? Pay ve payda diye baktığımızda pay tarafı da şirketin kazançları ve geleceğe yönelik kazanç beklentileri vardır. Bu şirket ne kadar para kazanacak gelecekte, benim yatırımına ne kadar geri dönüş olacak. Paydada ise faizler vardır. Niye? Çünkü faizler gelecekte yaratılacak nakit akışlarının, kazançlarının bugüne iskonto ederek değerlemeye katılmasını sağlar. Eh, iyi bir istihdam verisi gelince bu ne anlama geliyor o halde? Şirketin pay bölümünde büyüme beklentisi anlamına geliyor. Çünkü daha fazla insanın iş bulabilmesi, daha fazla insanın para harcaması demek ve özellikle Amerika'da iç pazara mal satıyorsanız bu sizin işlerinizde büyüyeceği anlamına gelebilir. Ama bu aynı zamanda paydaya olumsuz yansıyor. Çünkü istihdam verisi çok kuvvetli gelince acaba Fed faiz indirmez mi? Hatta eğer istihdam bu kadar kuvvetliyse Fed ileride faizleri artırmak zorunda kalır mı? Çünkü bu kadar çok insan alışverişe giderse enflasyon yükselir. Bundan dolayı da daha fazla faize ihtiyaç duyar mı Fed endişesi geliyor. Bu da ne yapıyor? Hazine kağıtları faizlerini yukarı doğru tırmandırıyor. En azından teori bu. Bundan dolayı da eğer faizler yükselirse hisse senetleri aşağı doğru gidiyorlar. Borsalar üzerinde S and P beş yüz üzerinde bu yüksek faizlerin başka bir olumsuz etkisi de S and P beş yüzde kazanç getiri beklentisi yüzde dört nokta altı civarında şu anda iki bin yirmi beş için. E, A B D beş yıllık hazine tahvili bile bu getiriyi sağlıyor.
E bu durumda ben niye kardeşim hisse senedi riskine gireyim? Zaten oradaki beklentilerde yüzde dört nokta altı ben hazine kağıdından paramı kazanabilirim. Bu da borsalara para girişini zorlaştırıyor. Daha fazla para dışarıda beklemeye başlıyor. Özellikle para fonlarına doğru akıyor. Tabii burada asıl önemli konu faizlerin olduğu seviyeden ziyade gelecekle ilgili beklenti. Eğer faizlerin daha da fazla yukarı gideceği bekleniyorsa o zaman piyasa daha da endişeleniyor ve daha fazla hisse senedi satıyor. Çünkü diyor ki bu faiz yükselişleri öncelikle değerlemedeki paydayı bozacaktır. Ama daha da önemlisi faizler yükseldikçe insanlar kredi alamayacağı için, şirketler kredi alamayacağı için bu bir süre sonra tüketimi de yatırımları da durduracaktır. İşte o yüzden Amerika'da faizler bizi çok çok etkiliyorlar. Faizleri etkileyen temel konulardan bir tanesi de enflasyon beklentileri. Ama konu bu kadar basit olmayabilir ve tahvil piyasalarında yaşanan bu satış dalgası, unutmayın, Amerika hazine kağıtlarını sattıkça faizleri yükselir. Daha fazla aldıkça faizler düşer. Şu sıralar satış yiyor Amerikan hazine kağıtları. Özellikle uzun vadeliler. Acaba bu nereye kadar gider ve ne gibi önümüze yatırım fırsatları veya riskleri açıyor? Bu detaylara beraber bakacağız şimdi. Hatırlarsanız geçen sene en çok piyasaları korkutan konulardan bir tanesi yield inversion'dı. Yani Amerikan hazine kağıtlarında kısa vadeli kağıtlardaki faizlerin uzun vadeli kağıtlardaki faizlerden daha yüksek olması. Bu piyasa için iyi bir haber değil. Piyasanın bir şeylerden ürktüğünü söyler. Çünkü normalde yatırımcıların uzun vadeli yatırımlar için daha fazla faiz istemesi beklenir. Geçen sene bunun tersi vardı. Bunu da piyasaları resesyona sokacağı söyleniyordu. Fed faizleri indirmeye başlayınca şöyle bir durum oldu. Kısa vadeli faizler pek düşmediler. Onun yerine uzun vadeli faizler yükselmeye başladı. Yani inversion dediğimiz ters durum düzeldi ama istediğimiz yönde olmuyor bu. Biz normalde uzun vadeli faizlerin sabit kalmasını, kısa vadeli faizlerin düşmesini bekliyorduk. Düzelme böyle olacaktı. Tam tersi oldu. Kısa vadeli faizler durmaya devam ediyor. Uzun vadeli faizler yükseliyor. İşte buna ayı dikleşmesi veya bear steepening deniyor ve bu ne zaman olsa piyasaların başı biraz dertte demektir. Tarihte Fed'in faizleri indirmesinden sonraki ilk bir yıl içerisinde uzun vadeli faizlerin yukarı doğru gittiği örnek çok çok azdır ve kötüye işarettir doğrusu. Biraz stagflasyonist bir etkisi olabilir. Ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Detaylarına gireceğiz ama normalde Wall Street'in ezbercilerinin olayı böyle görmesi çok çok normal. Çünkü Wall Street ezbercileri şöyle düşünüyorlar. Fed faizleri indirmesine rağmen uzun vadeli faizler yükseliyor. Bu durumda bono yatırımcıların bir bildiği var. İşlerin kötüye gideceğini düşünüyorlar. O yüzden uzun vadeli yatırımlar için daha da fazla faiz istiyorlar. Buradan Fed'in faizi düşüremeyeceği, ekonominin başını derde sokacağı gibi inançlar oluşuyor. E o durumda bu nedir? Piyasa kötüye gidecek. Ama böyle olmayabilir. Neden öyle olmayabileceğini biraz üzerinde duracağım. Bir de bunu hazine kağıtlarına bağlayacağız. Acaba hazine kağıtları veya hazine kağıtlarının temel E T F'leri olan T L T gibi E T F'ler şu anda iyi bir yatırım fırsatı veriyor mu? Bu ayı dikleşmesi bütün küresel piyasaları epey endişelendiriyor. Çünkü sıra dışı bir durum, pek alışık olduğumuz bir durum değil. Ve bundan dolayı da uzun vadede piyasalar nereye gidecek konusunda korkular artıyor. Peki neler oluyor? Cuma günkü iki veriden sonra, yani hem istihdamın kuvvetli olması hem enflasyon beklentilerinin biraz bozulması, on yıllık tahvillerde getiriyi yüzde dört nokta yetmiş yediye kadar tırmandı. Bu Kasım iki bin yirmi üçten beri en yüksek seviye. otuz yıllıklarda ise yüzde dört nokta dokuza kadar gittik. Şimdi piyasada bu yüzde beşe kadar çıkabilir mi on yıllıklar diye bir endişe var. Ve teknik olarak çıkabilir de. Neden? Çünkü tarihi olarak baktığımızda Fed'in faiz oranıyla on yıllıkların faiz oranı arasındaki fark bir bir yirmi beş puan arasındadır. Şu anda biliyorsunuz Fed faiz oranı yüzde dört dört yirmi beş arasında. E bunun üzerine bir bir yirmi beş eklerseniz beş, beş buçuk hatta beş nokta yetmiş beşe doğru giden faizler on yıllıklarda mümkün. Ve tabii bu piyasa için hiç iyi olmazlar. Bu nedenle bunun biraz durması çok çok önemli bizler için. Bu durmadığı sürece hem hisse senetlerini olumsuz vuruyor ve bir yandan da tabii Amerikan bonolarındaki düşüş devam ediyor. Nitekim S and P beş yüz endeksi yüzde bir nokta beş düştü. Avrupa hisseleri de düştüler. Bugün itibariyle de Asya piyasalarında düşüş var. Japon borsası kapalı, diğer borsalarda düşüşler var. Para birimleri de zayıflıyor. Euro ile A B D doları pariteye yaklaşıyorlar. Çünkü A B D doları sürekli yükseliyor. Neden yükseliyor? Para faizi yüksek olan yere gider. A B D'de faizler yüksek. İngiliz sterlini, Euro hepsi A B D doları karşısında değer kaybediyorlar. Çin yuanı da buna dahil. Peki risk primleri neden artıyor? Daha doğrusu term premium dedikleri vade primleri neden artıyor? Yani kısa vadeli tahvillerin faizleriyle uzun vadeli tahvillerin faizleri arası neden açılıyor? Buna term primi deniyor veya dönem primi denebilir. Özellikle otuz yıllıklarda faizler yüzde beşe zaten çoktan yaklaşmış durumda. Bunun birkaç tane sebebi var. Bir tanesi elbette enflasyon endişeleri. Çünkü biliyorsunuz A B D'de Kasım ve Aralık'ta gelen enflasyon verileri enflasyon düşüşünün durduğunu ima ettiler. İstihdamın bu kadar kuvvetli gelmesi, üretim ve hizmetler sektöründe de canlanmanın olması tekrar enflasyon korkusu yaratıyor. Bununla beraber bir de Amerika'nın yeni başkanı Trump'ın politikalarından piyasalar korkuyor. Bir yandan biliyorsunuz vergi indirimlerini düşünüyor. Bu A B D'nin bütçe açıklarını artıracak. A B D'nin daha fazla borçlanmaya ihtiyacı olacak. Bu da faizler artacak. Bir yandan göçmenleri geriye yollayacağım diyor. Bu iş gücü piyasalarını bozacak ve daha fazla şirketler elemana ihtiyaç duyduğu için maaşları yükseltecekler. Ve bir yandan da gümrük tarifeleri geliyor. Bunlar da doğrudan doğruya fiyatları yükseltebilir. İşte bütün bunlar enflasyon korkularını tetikliyor. Enflasyon korkuları tetiklendikçe de A B D on yıllıklarında, otuz yıllıklarındaki getiri beklentileri artıyor. Bu aynı zamanda küresel tahvil piyasalarını da etkiliyor bu arada. Mesela Birleşik Krallık'a baktığımızda otuz yıllık tahvil getirileri yüzde beş nokta dörde geldi. Bu son yirmi yedi yılın en yüksek seviyesi. Hatta bu konuda hazine şefi Rachel Reeves piyasaları biraz sakinleştirecek açıklamalar yapmaya çalıştı ama pek işe yaramadı. Fransa'da da benzer bir durum var. Fransa'da bir yandan da biliyorsunuz siyasi olarak da tıkanmış durumdalar. Orada da borçlanma maliyetleri sürekli artıyor ve Fransız tahvilleri getirileri artık Yunanistan'ı aşmış durumda. Yani Fransa Yunanistan'dan daha riskli gibi gözüküyor piyasalarda. Tabii bütün bunlar bizim gibi gelişmekte olan piyasada maalesef olumsuz yansıyor ve borçlanma maliyetleri artıyor. Yani bütün dünyadaki ekonomileri kırılgan hale getiriyor, en başta Çin olmak üzere. Bu durum Birleşik Krallığa, Japonya'ya, bütün Batı ülkelerine yansıyor.
Bundan dolayı işte piyasalar endişe içindeler. Peki ben ne düşünüyorum bütün bu gelişmeler ışığında? Birincisi, ben enflasyon konusundaki beklentileri süper abartılı buluyorum. Geçen senenin başında da aynı şeyleri yaşamıştık, hatırlayanlar vardır belki. iki bin yirmi üçün Kasım ve Aralık'ında enflasyon çok düşük çıkmıştı. iki bin yirmi dördün ilk üç ayında enflasyon yükselince inanılmaz korku başlamıştı. Oysa baktığımızda aslında şöyle bir durum var. Ekranda görüyorsunuz, geçen sene Kasım-Aralık enflasyonları aydan aya düşükken Ocak, Şubat, Mart epey yüksek. Bu ne anlama geliyor? Baz etkisi lehimize çalışmaya başlayacak. Yani bu yılın Ocak, Şubat, Mart'ında gelen enflasyon verilerini geçen seneyle kıyasladığımızda biz artık baz etkisi bizim yanımızda olacak. Çünkü geçen sene ilk üç ay enflasyon bayağı yüksekti. Bu da Fed'in kararını değiştirebilir. Yalnız bu çarşamba gelecek enflasyon için bu geçerli değil. Çünkü yine tabloda görüyorsunuz, Aralık ayında iki bin yirmi üçün enflasyonu epey düşüktü. Yani baz etkisi henüz lehimize çalışmıyor. Yeni yılın ilk üç ayında lehimize çalışmaya başlayacak. İkinci konu Trump korkusu. Yani Trump'tan çok korkuyor piyasalar. Ben zaten hatırlarsanız bunun üzerine çok durmuştum. Yani Trump yirmi Ocak'taki yemin töreninden önce piyasada düşecek açıklamalar yapabilir demiştim. Bu çerçevede açıklama da sürüyor. Mesela geçen hafta bir ara Trump'ın aslında gümrük vergilerini çok da yükseltmeyeceğine dair sızıntılar oldu piyasaya. Daha sonra Trump çıktı, bunları yalanladı. Hayır dedi, yükseltmeyi düşünüyoruz dedi. Yani ne yaptı? Piyasaları düşürmeye çalıştı. Çünkü Trump istiyor ki kendi iktidarı öncesi biraz piyasalar düşsün. Çünkü piyasalar epey pahalı. Kendi iktidara gelince piyasalar yükselmeye başlasınlar. Bu çerçevede biz Discord üyeleriyle uzun bir içerik paylaştık. Trump ilk gün neleri imzalayacak diye. Ben ilk gün imzalayacak kararnamelerin arasında gümrük vergilerini çok sert yükseltecek veyahut da göçmen politikalarına çok sert müdahale edecek şeyler beklemiyorum. Biraz daha zamana bırakacağını düşünüyorum ve o günkü o havanın piyasaları yukarı çıkarma ihtimali olduğunu biliyorum. Çünkü ne olacak bu durumda bir anda Trump'ın yarattığı enflasyon endişesinin o kadar da korkulacak bir şey olmadığını görebileceğiz. Üçüncü bir faktör de Çin. Çin'de işler çok yavaş gidiyor biliyorsunuz. Çin'de deflasyon var şu anda. E Çin dünyanın en büyük üreticilerinden bir tanesi. Çin'de deflasyon varken dünyanın gerisinde yeni bir enflasyon dalgasının doğma ihtimalini de az görüyorum ben. Wall Street analistlerin korktuğu bir mesele daha var, hatırlayın. Acaba bu stagflasyon neden olabilir mi? Çünkü bin dokuz yüz yetmişlerde ve seksenlerde benzer ayı dikleşmeleri olaylarında stagflasyon gelmişti. Bu sefer bunda da durumu farklı görüyorum. Çünkü o yıllarda iki yıllıklarla on yıllıklar arasındaki faiz farkı bugünkünün çok çok üstündeydi. Demin söylemiştim mesela Amerika'da on yıllıklar Fed faiz oranına göre normalde bir bir buçuk puan yukarıda olurlar. Şu anda sıfır nokta altı civarındalar. Çok endişe verecek bir şey yok. Yani tabii burada durursa faiz artışları daha hızlı giderlerse stagflasyon korkuları belki de haklı hale gelebilir ama faiz artışları enflasyona bağlıysa ve deminden beri anlattığım sebeplerden dolayı enflasyon artışıyla ilgili endişeler azalacaksa bence bu riskimiz de epey düşük gibi gözüküyor. Bu çerçevede benim vardığım sonuç şöyle arkadaşlar. üç faktörü bir araya koyacak olursak nedir? Trump'ın sandığımız kadar aslında enflasyonist açıklamalar yapmayacağı gerçekten başkanlık koltuğuna oturduğu gün, bir yandan enflasyonun baz etkisinden dolayı Ocak, Şubat, Mart'ta düşme eğilimine girebileceği, Bir yandan da Çin'in deflasyonda olmasının dünyaya deflasyonist etkileri olabileceğini, bütün bunları göz önüne aldığımızda ben enflasyonla ilgili beklentilerin yine boş olabileceğini düşünüyorum. Tabii emin olmak buna mümkün değil. Önümüzdeki günlerdeki veri akışlarına bakacağız ama ben bu çerçevede bakıyorum ve unutmayın, geçen enflasyon raporunda Amerika ile ilgili çok iyi bir haber vardı. İlk kez kiralarda düşüş vardı. Geçen enflasyon raporunda başka kalemlerdeki enflasyon artışları kiralardaki o düşüşü gölgelediler. Veya yarın gelecek üretici fiyatları endeksi ve çarşamba günü gelecek TÜFE'de de benzer durum devam edebilir. Çünkü unutmayın, düşük baz olan iki bin yirmi üç Aralık'la kıyaslıyoruz o enflasyon verilerini ama Ocak, Şubat, Mart'tan itibaren yüksek baza giriyoruz. Bu çerçevede kısa vadede piyasalarla ilgili olumsuz olmaya devam ediyorum. Yeterince olumsuz olamamışım belki. Ben yüzde on civarında S and P beş yüzde düzeltme olabilir diyordum. Şu anda yüzde herhalde dörtlere yaklaştık. Bir ara bir yukarı doğru hareket yaptı. Orada açıkçası beni biraz aldattı. Küçük bir tuzağa düşmüş olabiliriz ama hala kısa vadede, yani Trump yönetimi alana kadar olumsuzum. Bu hafta gelecek veriler de biraz olumsuz olabilirler ve piyasaları belki biraz daha aşağı alırlar. Ama bu benim pozisyon inşamı durdurmuyor. Çünkü Trump'ın yemin töreninden sonra işlerin değişebileceğine inanıyorum. Elbette yanılabilirim, elbette Trump bize büyük gol atabilir ama ben Trump'ın yönetiminin ilk gününde borsada sert bir düşüşe izin vereceğini hiç tahmin etmiyorum açıkçası. Peki bu çerçevede ne yapıyorum? Doğru hisse senetlerine dollar cost average, yani dolar ortalama maliyetle alım yapmaya devam ediyorum hala. Tabii ki kendimi koruyorum. Belli yerlerde riskli gördüğüm pozisyonları nakite çevirebiliyorum. Yani tek taraflı bir trade yapmıyorum bu konuda. Ve bir yandan da T L T, yani Amerikan Hazine Kağıtları'nın ana E T F'ine yatırım yapmaya başlıyorum. Çünkü faizlerin buradan yüzde beşe gitme ihtimali var mı? Var. O yüzden zaten ani bir alım da yapmayacağım. Ama beşte fazla tutunamayacağını düşünüyorum. Çünkü Fed faiziyle ara açıldıkça üzerindeki baskı artacaktır diye düşünüyorum. Piyasalar iki bin yirmi beş yılında Fed'in artık faiz indirmeyeceğini düşünmeye başladılar. Hemen epey ezberci analist ortaya çıktı. Mesela Bank of America bu konuda bir numaradır. Fed faizleri iki bin yirmi beşte indirmeyebilir dedi. Hatta bazıları faizleri yükseltebilir dediler enflasyon verilerindeki bu kıpırdanmaya ve canlı ekonomiye bakarak. Ben öyle düşünmüyorum. En azından Ocak, Şubat, Mart enflasyonları olmadan öyle düşünmüyorum. Tabii ki piyasalar düşüşe devam edebilirler. Bu konuda bir kesinlik mümkün değil. Ama eğer benim tahmin ettiğim gibi yirmi Ocak'ta Trump sandığımız kadar korkutucu açıklamalar yapmazsa, gelecek enflasyon verileri Ocak, Şubat, Mart'ta geçen yılın baz etkisinden dolayı düşüş eğilimine tekrar girerse bu konuları unutacağız ve faizlerdeki bu yükselme geçmişteki bir anı olarak akıllarda kalacak diye düşünüyorum. Bu akşam saat on altı otuzda canlı yayına da mutlaka katılın. En azından ilk yarım saatine katılın veya sonra banttan seyredin. Orada da bu hafta gelecek çok sayıda veri var. Bunlar kısa vadeli nasıl etkilerin üzerinde duracağız. Umarım ilginizi çekmiştir. Biraz uzun oldu biliyorum. Biraz teknik oldu ama bazen biraz işin tekniğine de bakmak gerekiyor. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.